Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 10 tane star hediyesi açacağız. Hadi gelin açalım. Burada gördüğünüz gibi star hediyelerini açacağız. Sonda efsanevi de var. Arkadaşlar ben 10 tane star hediyesi açınca. Hadi gelin arkadaşlar bir de kupamıza da bakalım. İşte kupamız. Neyse arkadaşlar hadi bir tur oynayalım. Bir türlü yenilmediler. Neyse ben hızlı bir şekilde kaçayım. Hayır, yenileceğim. Hayır. Neyse arkadaşlar hızlı bir şekilde yenildik. Arkadaşlar başka karakterle oynayalım. Arkadaşlar ben Frank'ı alacağım, o sırada Frank'ı alınca.
Tanzen.
Ich will nicht.
Komm, trinken.
Ich will nicht.
Neyse arkadaşlar Frank'la oynayalım. Arkadaşlar ben elmas kapmacayı seçeceğim. Hadi bir tur oynayalım. Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız abone atın. Neyse arkadaşlar hızlı bir şekilde oyunun açılması bekleyelim, o sırada oyun açılmasını bekleyen ben. Arkadaşlar oyun sonunda açıldı. Arkadaşlar sanırım kaybedeceğiz çünkü daha bir elmas topladık.
Arkadaşlar tek ben kaldım. Neyse arkadaşlar, ben de hızlı bir şekilde kaçayım. Arkadaşlar şuraya saklanıp Frank'ı yeneceğim. Arkadaşlar ultimi boşa kullandım. Yine ultimi boşa kullandım. Arkadaşlar maçı geri döndürdük. Arkadaşlar sanırım bu maçı kazanacağız. Arkadaşlar maçı kazandık arkadaşlar, ben maçı kazanınca. Arkadaşlar çok az kalmış. Neyse arkadaşlar bir tur oynayalım. Arkadaşlar abone atmayı unutmayın. He sonunda açıldı. Arkadaşlar şuraya saklanıp diğer karakterleri yeneceğim. Tabi arkadaşlar taktik işe yaramadı. Arkadaşlar Frank'ı yendik. Ama biz de yenildik. Of arkadaşlar yine yenildik. Arkadaşlar hepsini yendim ve arkadaşlar maçı kazandık.
Arkadaşlar maçı kazanmamıza çok az kaldı. Ve arkadaşlar maçı kazandık ve maçı kazanınca ben. Neyse arkadaşlar bu böyle olmayacak, video çok uzun oldu, o yüzden star hediyelerinde görüşürüz.
Ay kara zemeni banke de lage. Ay kara zemeni banke de lage. Ay kara zemeni, ay kara zemeni, ay kara zemeni banke de lage.